Erdoğan, Trump ile ne görüşmüş? Anladınız mı şimdi? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gittiği Amerika'da, diğer İslam ülkeleri temsilcileriyle birlikte, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ile Gazze konusunu görüşmüştü. Özgür Özel, haydi haydi. Trump'ın yanında da, Netanyahu'nun soykırım yaptığını söyle de, Ankara'ya dönüşünde havalimanında seni karşılayayım demişti. Devlet adamlığı, ciddiyet ister. Tribünlere oynamayı reddeder. Küçük siyasi çıkarlarınızı düşünüp, insan hakları temelli girişimlerinizi ifşa ederseniz, hem o hakların sağlanmasını sıkıntıya düşürürsünüz, hem de siyasi menfaat güttüğünüz için, riyakarlık ve istismarcılık suçlamalarına muhatap olursunuz. Erdoğan'ı, dünyanın seyrettiği, belki de yüzyılın, hatta yüzyılların en büyük soykırımı olarak anılacak Gazze'de yaşanılan dram için yeterli çabayı sarf etmediğini iddia edenler. Erdoğan'ın, girişimlerinin sonuçsuz kalmaması için, ben yaptım, biz söyledik, türünden çıkar gözeten açıklama yapmamasını fırsat bilenler. Şeffaf olun diyerek çağrılar yaptılar. Sanki kötü bir niyetleri yokmuş, yaşanılanlar arasında gizli saklı bir şey kalmasın diye öğrenmek istiyorlarmış gibi algı yapanlar. Bir yandan, Tayyip Erdoğan'ın ağzı var, Amerika Birleşik Devletleri gezisinde Gazze ile ilgili ne görüşmeler yapıldı söylemiyor. Konuşmuyor. Sadece fevkaladenin fevkinde görüşmeler oldu diyor.